Selam arkadaşlar. Sizler için hazırladığım başka bir sayı sorusu için tekrar birlikteyiz. Tabii ki bu soru bir olimpik ayarda bir soru oldu. Bu tarz sorulara da alışmamız gerekiyor. Çünkü üniversite sınavında bildiğiniz gibi öyle sorular oluyor ki artık olimpik ayarda sorular oluyor ve bunlar da belirleyici sorular oluyor. 3,5 milyon, 4 milyon kişinin katıldığı sınavlarda muhakkak sürekli birkaç tane olimpik sorunun olması da normal. Şimdi bu soruyu nasıl çözeriz? Bu x değerleri nelerdir? Kaç tanedir? Hemen bir görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle köklerin içerisindeki sayılara dikkat etmenizi istiyorum. Biri x kare eksi 4, bir de x kare eksi 5. Ben x kare eksi 4'ü arkadaşlar m'nin karesi demek istiyorum. M'nin karesi ne oldu bu durumda? X kare eksi 4 dedim. Ben m'nin karesinden 1 çıkartırsam arkadaşlar bu da neye eşit olacaktır? X kare eksi 5 eşit olacaktır. Peki bu ne yapar? Ne sağlar? Bir onu görelim arkadaşlar. Artık benim denklemim şu görünümde olur. Üçüncü dereceden kök içerisinde m kare eksi 1 artı 1. Diğer taraf ise kök içerisinde ne oldu? M'nin karesi oldu. Devam ediyorum. Üçüncü dereceden bu durumda m kare eksi 1. Eşitliğin diğer tarafına bakalım önce. M kare kök dışına nasıl çıkar? Mutlak değer m diye çıkar. Bu sayı reel sayı olacaksa eğer, reel kökleri arayacaksam bunun pozitif bir değer olduğunu düşünmem lazım. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? O vatandaşı m diye çıkartıyorum. Yani mutlak değer m diye çıkardım ama m olarak çıkardım. Artı 1'i de karşı tarafa attım. Eksi 1 oldu. Şimdi bu duruma bir dikkat edelim arkadaşlar. Her iki tarafın da küpünü alıyorum. Bu durumda sol taraf m kare eksi 1, sağ taraf ise m eksi 1 kardeşimizin nesi oluyor? Küpü oluyor. Sol taraf m eksi 1 ile m artı 1'in çarpımı oluyor. Sağ taraf ise m eksi 1'in küpü oluyor. Şimdi m eksi 1 m birden farklıysa arkadaşlar nedir? Karşılıklı sadeleştirilebilir ve biz de öyle olduğunu kabul edelim. Ne yaptık arkadaşlar? Sadeleştirdiğimiz zaman m artı 1 eşittir m eksi 1'in karesi oldu. Fakat bizler biliyoruz ki sadeleştirdiğimiz ifadeler bu tür eşitliklerde aynı zamanda köktür. O yüzden m eksi 1'i kıyıya yazıyorum ve 0 eşitliyorum. Diyorum ki m'nin alabileceği değerlerden birincisini bulmuş oldum. O da kimdir? 1'dir.
Şimdi devam edelim. Bizim bulmuş olduğumuz eşitliğe m artı 1 eşitliğin sağ tarafı m kare eksi 2m artı 1. Artı 1'ler karşılıklı gitti. Sol taraftaki m'yi de sağ tarafa atacak olursam arkadaşlar sağ tarafta m kare eksi 3m eşittir 0 durumu oluşur. Bunu da ben m parantezine alırsam m çarpı m eksi 3 ne yapar arkadaşlar? 0 olur. Bu durumda ben m'nin ikinci değeri olan 0'ı, m'nin üçüncü değeri olan 3'ü bulmuş olurum. Peki m neydi arkadaşlar? Daha doğrusu m'nin karesi neydi? X kare eksi 4'e eşit. O zaman ben bulmuş olduğum bu üç değer için soru çözüyorum. Soruyu çözümlüyorum. X değerlerini bulmaya çalışıyorum. M eşittir 0 için diye başlayalım. Öyleyse x kare eksi 4 ne olacaktır? 0'ın karesi yani 0 olacaktır. X kare kardeşimiz bu durumda 4 olacaktır. X kardeşimiz bu durumda eksi ya da artı 2 olacaktır. İki tane kök bu şekilde geldi. Peki m eşittir 1 için bu durumda da x kare eksi 4 1'in karesi olacak. Yani 1 olacaktır. Sevgili x kare bu durumda 5 olacaktır. X değerlerimiz ise eksi ya da artı kök 5 olacaktır. Dikkat edin, bunlar da tabii ki reel sayıdır. Köklü ifadelerinin bir reel sayı olduğunu unutmayalım. Şimdi m eşittir 3 için aynı ifadeyi yaparsam x kare eksi 4 3'ün karesi yani 9 olacaktır. X kare kardeşimiz 13 olacaktır. Ve x eksi artı kök 13 olacaktır. İki tane x reel sayısı da bu şekilde bulmuş olacağım. Şimdi bu durumda toplam kaç tane x değeri etti arkadaşlar? 6 tane x reel sayısı vardır. 6 tane x reel sayısı vardır. Yani cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Peki. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Keyifle, sağlıkla kalıyoruz ve videodan ayrıldıktan sonra beğendiğinizi ifade eden like işaretine basmayı unutmuyorsunuz. Keyifle kalın, sağlıkla kalın.